Afiyet olsun hocam. Götür. Hadi şans tantunisi. Tantuni falına bakayım senin. Yemeyeyim ben şimdi. Hadi hadi. Götür. Çek. Çek tabureyi. Şişirecek ağırlık yapayım. Parlıyorsun yine. Ne oldu? Kalaylandın mı? Ali Naci kalayladı mı seni? Hayır. Evet. Evet. Çocuğun adını ezberlemişsiniz hocam. Sağ olsun çocuk kafamıza çaka çaka öğretti adına. İz bırakıyor geçtiği yerlerle. Üç yapma. Kadınla konuştum. Çocuğun annesiyle. Ee, Yani. Çok acayip. Kadına çocuğun tedavisinin sonunda kişiliğinin değişebileceğini söylediğim anda... ...kadının sevincini görmeniz lazımdı. Ya kadın sevmişten havaları uçtu hocam. Yani annesi oğlundan nefret edecek hale gelmiş. Oğlundan nefret ediyor. Bu yüzden kendisinden de nefret ediyor. Hangisini iyiyim sence? Seç benim için. Bunu iyi. Evet. Bunu da sen al. Ben daha yiyemem ya. Arkadaşına verirsin. Ben çıkıyorum. İş görüşmesine mi? Hı hı. Alsana. Sağ ol Zeynep. Umarım istediğin işi alırsın. Ney kim oğlundan referans mektubu istedin mi? E, i̇stemedim. Üç yıldır onun için çalışıyorsun. Açamayacağın kapı yok. İste bence. Teşekkür ederim. Ateş çocuğu bir an önce tedavi et lütfen. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Elimde sihirli değnek yok. Pardon var. Ama sihirli değil. İnsanları delirtmiş durumda. Yani herkes burnundan soluyor. Kapısının önünden bile geçmek istemiyorlar. Allah Allah. İnsanlar kim acaba? Ha? İnsanlar haberi var mı? Çocuğun nesi var? Çocukta küme tipi baş ağrısı var. Hadi bakalım. Sen olsan kim bilir ne yapardın ha? Alırdım başını duvarlara çat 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 ha? O yüzden mi böyle davranıyor diyorsun? Ee, ne oldu? Bak bakayım üzüldün mü? Kaşlar dans etmeye başladı yine. Azıcık hoşgörü. Lütfen. Ön olmamalı. Değil mi? Bana bak. Biraz feyiz Tamam olur Ateş. Madem bu kadar eminsin teşhisinden niye bir an önce tedavine başlamıyorsun o zaman? jeton atmadın da o yüzden. At jetonumu, hemen başlayayım. At. Şurada. Yok mu bozuk para? Ben derdimi anlatamıyor muyum? Yani hastanedekiler diyorum sana. Kim anne hastanedekiler? Kim hastanedekiler? Abartmasın hastanedekiler lütfen. Kimsenin abarttığı falan yok. Sadece bazı insanlar benim kadar idmanlı değiller, o kadar. Gönder şu çocuğu. İdman Geç kaldın, tantulileri kaçırdın dolap dere. Afiyet olsun. Hayırdır ne bu? Acele acele nereye? İş görüşmesine. Oh maşallah çok hızlısın. E hey, artık satarsın kendini, anlatırsın. Şöyle hayat kurtarıyoruz da, böyle hayat kurtarıyoruz da. Satarım, satarım. Satmaz mıyım? Hı hmm. hmm. Yalnız Artık ekmek aslanın ağzında. Kolay değil, söyleyeyim sana. Bir şey kabul edilmek falan. Ah, senin mi bu? Sen mi unuttun? Benim. Hmm. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Ne gibi mesela? Ne bileyim ne? Mesela nasıl gideceksin? Bir şey, akbil falan vereyim mi? Akbil'e ihtiyacım var mı? Var. Verir misiniz? Ben Orhan Hoca'na verdim. Doğru bak şimdi hatırladım. Hmm. İstersen ondan al. Geçerken. Yol parası? O... Biliyorsun, beni para taşımıyorum. Tamam. Rastgele. Eyvallah hocam. Ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun burada? Hiç. Duruyorum öyle. Hadi sen git eve. Gerisini ben hallederim. Ciddi misin? Hı, hı. Ama bana borçlanmış oluruz. Yok yok Zeynep. Yok, hayır ya. ben sana bu kötülüğü yapamam. Yani seni o veletle yalnız bırakamam. Bak nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bak, bu çocuk, bu çocuk tam bir pislik. Aa saçmalama. Başı çıkarım herhalde. Emin misin? Eminim. Hadi git sen dinle. Peki. O zaman sana geçmiş olsun. Merhabalar. Buyurun. Ee, benim Levent Beyle görüşmem vardı. Ee, Levent Bey çıktılar yalnız. Çıktılar derken? Ben isminizi alabilir miyim? Mehmet Ali Çağlar. Mehmet Ali Bey, siz e, sabah arayıp randevunuzu iptal ettiğinizi söylemişsiniz. Yok canım olur mu öyle şey? Ben niye arayayım? Ee, emin misiniz? Yani ben tekrar kontrol edeyim. Tekrar baktım, bir yanlışlık yok. Buraya o şekilde not düşmüş. Sıkıldım sıkıldım. Başım ağrıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar başıma. Şişim var. Yemek yemek istiyorum. Ya, tamam, Hiçbir tamam. şey yaptıkları yok ya. Başım ağrıyor benim. Tamam gelecek şimdi. Son. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>